Merhaba canlarım, nasılsınız? Evet, umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Aklınızdaki kişileri şöyle bir 3 defa ismini aklınızdan geçirin, bir imajine edin ve benimle birlikte niyet alın sizler de. Evet, aklımdaki kişi bilinç altında benimle ilgili ne var? Neler var? Hadi bakalım, niyetiniz niyetim, enerjileri enerjimdir. Bu bir kolektif okumadır. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz. Çok deste karıştırmayacağım arkadaşlar. 3 tane deste ayarladım buraya. Dünya ve Güneş. Şuradan da Mistik Mum'dan da alalım. Şimdi burada arkadaşlar aklınızdaki kişi <laughs> size bir tutulmuş kalmış. Ben sende tutuklu kaldım, kendi hayatımdan caydım diyor. Mutsuz, üzgün, yorgun, sessiz. Bir saniye. Evet, aklınızdaki kişinin arkadaşlar artık ilahi olan eril gücü birazcık daha yükselmiş olarak gözüküyor. Bir şeyleri çok böyle 5. boyutta yaşıyor. Dualarla, meditasyonla yaşıyor olabilir. Beni dinleyen erkeklerse kadın olarak alabilir bunu. Evet, ben seninle yeniden bir araya gelmek istiyorum. Bir çatı altında buluşmak, birbirimizle kavuşmak ve bu seferki döngümüzü tam böyle olması gerektiği gibi yapmak istiyorum diyor. Çünkü sen benim neşemsin, keyfimsin, içimi ısıtan, dünyamı aydınlatan bir insansın diyor. Şimdi burada evet bir vazgeçiş var mı? Var ama üzgün olarak, mutsuz olarak, ilişki içerisinde birbirinize çok üzmüşsünüz. Belki çok mücadele ettiniz. Baktınız ki olmuyor. Daha doğrusu baktı. Artık bir şeyler daha zarar vermeye başladı. O yüzden bu ilişkiyi bitirme kararı almış içinde. Birçoğunuz için evlilik bitişi olabilir, evlilikten dönme olabilir. Ciddi uzun soluklu, uzun yıllar birlikte olmuşsunuzdur. Böyle bir ilişki bitmiştir ya da gerçekten kısa vadede köklü bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Benim niyetim seninle her zaman çok temiz, çok iyiydi diyor. Evet, yalanlar, yanlışlar yaptım.
İhanet de etmiş olabilir burada aklınızdaki kişi. Şu anda kendisini savunma eğilimi içerisinde arkadaşlar. Kendi haklılıklarını, belki kendi mağduriyetini, kendi içinde bir şeyleri böyle o kadar çok mücadelesini veriyor ki şu anda arkadaşlar. Ama o mücadele ettikçe, kavuşmak istedikçe sanki daha da çok sıkışıp kalıyor. Aranızda engellerin olduğunu ve çaresi çok zor olduğunu düşünüyor. Çünkü çok büyük bir yıpranmışlıktan bahsediyor burada. Kendisini de zaten çok böyle enerjisi düşük, motivasyonsuz, bakış açısını değiştirmesi gerektiğini ama bunu bir türlü yapamadığını. Neden? Çünkü savrulup duruyor. Neden? Çünkü hareket edecek, eyleme geçecek hiçbir şekilde enerjisi yok buradaki kartlara göre. Eğer ki bakış açısını değiştirirse evet, o zaman bir şeyler değişebilir. Geçmişte bu kişi büyük hatalar yapmış. Kendinden utanıyor olabilir, yaptıklarından utanıyor olabilir. Hoş görmüyor yaptıklarını ve o yüzden bence birazcık böyle tüm kapıları kapatmış. İlişkisel anlamda da belki hayatında son zamanlarda hiç kimse yok. Belki ayrıldığınızdan beri hani şüpheniz varsa eğer ki çoğunuz için buradaki enerjiye göre hayatında şu an için bir kişi olmadığını veriyor kartlar. İnsanlardan uzak durmak istediği daha doğrusu şu anda onu daha çok rahatlatan bir şey. Çünkü bir şeyleri gözlemlemek, daha sonraki adımlar için, önündeki süreçler için ne yapabilir diye <clears throat> düşünecek zaman istiyor bence burada kendisine. Mutsuz, hayatı bence çok zorlu geçiyor olabilir. Maddi anlamda da burada zorluklar yaşıyor bu arada. İşte borcu olabilir, ödemelerini yapamıyor olabilir. İkisi aynı yere çıkıyor bu arada. <laughs> Yani maddi olarak zorlandığı bir süreç içerisinde ve hayatındaki tüm bu <clears throat> savrulmasına sebep olan durumlardan bir maske takarak çıkıyor arkadaşlar. Mutsuzum diyemiyor çünkü. Neden? Güçlü bir kişi. Liderliği seven, korkusuz, cesur, bu izlenimi yaratmaya çalışıyor. Ben istediğim her şeyi elde edebilirim. Benim hayatım yolunda, zaten bana kimse zarar veremez. İşte bunu lanse etmeye çalışıyor olabilir size ya da dışarıya karşı. Fakat size dair bir adım atma isteği var mı? Evet var. Hala titreşim, hala frekanslarınız aynı, duygularınız karşılıklı. Ama burada bir güç savaşı var arkadaşlar. Bu güç savaşını bitirmeden bu ilişkide düze çıkılmaz. Bu ilişkide işte o işte kapalı kapının anahtarını bulması gerekiyor. Kilidi açması gerekiyor ki size dair bir adım atsın ve olumlu sonuçlara doğru evrilsin arkadaşlar. Ne yapmayı planlıyorsun peki?
Bakın, ikinci güneş kartımız. Burada çok yorgun, acı tecrübeler yaşamış ve yaşatmış, mecali olmayan ama hadi bir gayret, son bir adım, son bir uzlaşma, son bir yüzleşme. Çünkü neden? Sizin öyle bir duruşunuz var ki bir kere sizi çok takdir ediyor. Başarılarınızı, duruşunuzu, giyiminiz, kuşamınız, enerjiniz. Siz kendi ayaklarınızın üzerinde duran güçlü bir kişisiniz. Ve kendi kendinize yetebilecek bir potansiyeliniz var. Sizin ona dair herhangi bir adımda bulunmayacağınızı ama bir yandan da onu beklediğinizin farkında burada kişi. Ve coşkuyla, tutkuyla, özlemle ve sabırsızlıkla harekete geçecek arkadaşlar. Geçmeyi düşünüyor daha doğrusu. Çünkü burada artık <clears throat> o harekete geçmezse belki sizi tamamen kaybedeceğini sezinliyor. Çünkü birazcık da burada size karşı yetersizlik duygusu olabilir kişinin. Çünkü sizin burada öyle bir duruşunuz var ki sağlam adımlarla ilerliyorsunuz. Kendi hayatınızı çok güzel kontrolünüz altına almışsınız ve bir ömür boyu yetecek bir potansiyeliniz var sizin. Yüzleşmeler var burada. Aklınızdaki kişi bir uyanışa geçmiş zaten. İşte yaptığı hataları, eksikleri, ne varsa artık sizi bu duruma getirmesine vesile olan. Evet, üzülmüş, yıpranmış olabilirsiniz ama artık siz sanki bu sınavı vermişsiniz ya da şifalanarak ilerliyorsunuz, yükselişe geçiyorsunuz. İşte o noktada burada aklınızdaki kişi bir dur. Bakalım ben daha bitti demedim. Çünkü <laughs> değnek kralı liderdir. Benim istediğim olacak, benim dediğim olmalı diyen ve kendi gücünü gösteren bir kişidir. Bakın finansal sıkıntılar gene geldi. Bu kişi evet arkadaşlar geliyor. Korkuları var. Rüyalarında görüyor olabilir. Duyguları çok yoğun son zamanlarda. Korkuları da endişeleri de tabii ki artmış. Finansal anlamda da evet birazcık olumsuzluklar yaşıyor diye söylemiştim. Yaşıyor olabilir diye söylemiştim. Belki bir kredi çekme falan durumu olabilir burada. Onun haricinde sizinle yeniden bir sözleşme yapmak, belki ilişkiyi daha ciddi boyutta bir <laughs> nikah kıyma gibi bir durum olabilir. Çünkü neden? Bakın Siz ondan uzaksınız artık. Arkanızı dönüyorsunuz. Belirsizliğe doğru da gitseniz o bir şey yapmadıkça siz ona yüzünüzü dönmeyeceksiniz. O da bunun farkına varıp ben artık yol alıyorum ve ona dair elimden geleni yapmak istiyorum diyor arkadaşlar. Şifa olsun, ışık olsun. Hoşça kalın.